Hayallerle beslenen bir adam varmış. Bir varmış, bir yokmuş değil hikaye. Zaten hiç yokmuş. Olmamış o yeryüzünde. Yazıyormuş. Durmadan, durmadan yazıyormuş. Romanlar, hikayeler, arada bir şiirler, senaryolar. Yazıyor da yazıyormuş. Artık öyle bir hal almış ki hayatı yazmaktan, gerçek hayatla yazılarındaki hayatı karıştırır olmuş. Bir kadına vurulmuş. Etkilenmemek için elinden geleni yapmış. <laughs> Yaptığını sanmış. Ki kadın zaten etkilenmiş onun konuşmalarından, hareketlerinden, alkolü içişinden, bira bardağını tutuşundan, hikayesini anlatışından, telefonda annesiyle konuşmalarından etkilenmiş de, etkilenmiş işte. Bu adam yazıyormuş ya hep, ütopyalarda boğuluyormuş. Aslında olmayan, aklında olan ideal toplum anlayışını yazıyormuş. Yaşıyormuş, uçuyormuş adeta bu adam. Gerçekle ütopya arasında gidip gelmek. O ne deliliktir. Onu yaşıyormuş. Deliymiş meğerse. Öyle şizofreni anlamında değil. Deliymiş işte, deli, deliymiş. Karakter denen şey yokmuş. Hatta varmış. Hem de çok. Bir iyi adam profili. Hem aşık adam, ıssız adam, yalnız adam. Deli adam, aşk adamı, kötü adam, uysal adam, anlayışlı adam, manyak adam, yazar adam, susan adam, hayalci adam, hayalci adam. İşte bu noktada takılır kalırmış insanlar. Hayalciymiş adam. Hayalinde yaşadığını gerçek, gerçekte yaşadığını hayal sanır dururmuş.
Hayalleri varmış delikanlının. Çevresindekileri de alıkoyarmış. Hayal kurmakla insanlar onun gözlerine bakınca neler görürlermiş neler. Öyle diyorlar. Onların yalancısıyım. Hayalci adam ya hani, düşlerin adamı. Rüyasıyla gerçeği ayırt edemeyen düşsel adam. Evet, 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 düşsel adam bu, düşsel. Düş ülkesinin baş prensi, yalancı prensi, çok karakterli prensi. Toplumun ideal yapısını kendi oluşumuyla sağlamak isteyen Pinokyo prens. Ki her prensi ters devirecek prenses yok mudur sanıyorsunuz? Bir prenses çıkmıştı ya hani karşısına. Önceleri bir tuzak, bir uzak durmuştu. Sonra düş ya bizim prenses. Alem etmiş, kalem etmiş, almış güzel prensesi himayesine. Prenses şaşırmıştı. Nasıl, nasıl demişti. Benim aklımda bu prens yoktu. Nasıl aklıma geldi iş dedi. Ve aklımın adamı oldu. Olabildi demişti. Prenses şokları yaşarken toplum ütopya ile yönetiliyordu. Dünya batıdan doğuya değil, doğudan batıya dönüyormuş. Direksiyonlar solda değil, sağdaymış. İnsanlar ayaklarıyla değil, elleri üzerinde yürüyormuş. Prens, ah prens, ütopik prens, uçuk prens. Ne tatlı düşlerine kurup, prensesin de aklına nasıl da kurulmuşsun. Ah prenses, acaba sen de mi yalandın? Sen de mi fazla karakter barındırıyordun hayatta? Prens ve sen, doğanın ruh eşleri miydi yoksa? Her şey, her şey benim çıldırmam için mi yapılmıştı? Kazandınız, kazandınız ütopik kraliyetin başındaki prens ve prenses. Dış dünyanızda kafa yorarken, hayat neden böyle ütopik derken delirtmeyi başarttınız. Başardınız güven kırmaları. Başardınız yürekleri kesip atmayı. Başardınız kan akıtmadan kanatmayı. Başardınız, başardınız. Derken uyandım. Sabahın beşi. Balkona çıktım. Muhteşem bir sema var. Kırmızı gül, gri mavi, bir renk bulanıklaşması. Ama net olan sadece güzel bir gökyüzü. Üşüdüm.
Üşüdüm. O an bir el sarıldı bana. Düşsel kral. Şaşırmıştım. Nasıl? Nasıl yani? Az önce, az önce düşümdeki kral yanımda. Üşüyen bedenime dolanıyor. Sarıp sarmalıyor. Dur demiyorum. Öpüyor, kokluyor. Seni seviyorum. Aklımın adamı diyorum. Rüyalarımın esiri miyim yoksa? Ben de mi düşümdeki kralın kadın hali oldum? Yoksa ben düşteki prenses miydim? Yoksa ben? Hangisi gerçek? Hangisi düş? Kaç gerçek var? En iyisi, en iyisi ben bir düşlere dalayım. Tonlarca gerçeğimi muhakkak gösterir Ütopik Kral düşlerimde. Gösterir düşlerimde.